Merhaba arkadaşlar. Çoğu arkadaşımızın karşılaştığı bir sorunla alakalı bir video çekmek istedim. Laptoplardaki ses hoparlörlerinin bir tanesinin patlama sorunu. Yani bir taraftan cızırtılı gelip bir taraftan normal geliyorsa eğer bu yapacaklarımız işinize yarayacak. Her iki taraftan da cızırtılı geliyorsa yapacak çok bir şey yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi benim laptopun hoparlörleri bu tarafta. Kiminin işte burada olur, kimisinin artık ne tarafta konumlandığını saymayalım. Genelde hepsinde ikişer tane hoparlör olur. Sağlı sollu veyahut da yan yana. Şimdi sorunu anlamanız için ilk önce bir patlamalı bir ses videosu açıyorum.
Evet. Sayın basın mensupları, kurul toplantımız sonrasında sorularınızı yanıtlayacağım.
Benimkinin sorunu bu tarafta. Bu tarafta sorun yok.
Efendim, çok önemli bir konu hakkında tek bir soru sorsak.
Bilginiz olsun.
Peki madem önemli, başlamadan bir soru alalım o zaman.
Şimdi nasıl yapacağımızı söylüyorum size. Patlama seslerini duymuşsunuzdur. Şu aynı yere geri alalım. Şimdi ses ayarlarını açıyoruz arkadaşlar. Burada sesin ne tarafa aktarılacağıyla alakalı yani basit ayar bölüm var. Mesela R ve L, yani sol ve sağ. Şimdi mesela komple patlak bölümü vereceğim sesi. Şöyle. Şu anda komple patlak bölümde. Videoyu bir daha çalıştırıyorum.
Alacak tabii yani. Bir araya geliyoruz. Pardon efendim.
Gördünüz mü arkadaşlar? Sol tarafımız bizim gitmiş. Şimdi ben ne yapacağım? Ayarları yani sağ tarafa, sizinkinin sağ tarafı patlaksa da sol tarafa vereceksiniz. Ben şimdi sesi böyle sağ tarafı arttırdım. Buraya çok az bir şey bıraktım çünkü düşükte çok patlamaları yaşamıyoruz. Gene de biraz ses çıksın diye oradan. Şimdi bir daha deniyoruz.
Sayın basın mensupları, kurul toplantımız sonrasında
Gördünüz mü?
geliyoruz. Pardon efendim.
Hiçbir patlama yok ve ses fullde.
Sayın basın mensupları, kurul toplantımız sonrasında sorularınızı yanıtlayacağım.
İşte bu kadar arkadaşlar. Yani sağlam olan hoparlöre biraz yükü verdik.
Efendim, çok önemli bir konu hakkında tek bir soru sorsak.
Diğer taraftan yükü azalttık.
Peki madem önemli, başlamadan bir soru alalım o zaman.
Gene devam ediyorsa burayı sağ tarafa fullleyebilirsiniz.
Buyurun. Halı sahalar açılacak mı?
Şöyle full yaptığınız zaman sadece sağdan verir ama ben biraz bunu bırakıyorum şöyle. Siz de bırakabilirsiniz. Yani deneme yanılma yöntemiyle buradaki o cızırtı gidene kadar oranın sesini azaltarak bu problemi çözüyorsunuz.
Şu anda Şu anda gündemimiz şudur.
Teşekkürler izlediğiniz için.
Sizleri dışarı alalım. Toplantı.